Merhaba arkadaşlar, hepinize sağlık dolu, mutluluk dolu, huzur dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor Kayserispor müsabakasıyla başlayalım. Trabzonspor e, ne yazık ki dört üç mağlup oldu. dört üçlük mağlubiyette tabii e, Trabzonspor'un iyi bir futbol ortaya koymadığı zaten aşikar. Özellikle orta saha oyundan e, çok düştü. E, orta sahanın e, savunma, takım savunmasına katkısı neredeyse yok denecek kadar azdı. Futbolcuların iyi motive olamadığını, futbolcuların her şeyden vazgeçmiş bir görüntü sergilediğini, bazı futbolculardaki aşırı e, formsuzluğun hala devam ettiğini üzülerek gözlemliyorum. Hafta içerisinde e, sizlere çektiğimiz en sonki videoda Kayserispor'un zaman zaman kötü sonuçlar alsa bile diri ve iyi bir takım olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla Trabzonspor karşısında da Kayserispor e, Çağdaş Atan'la bu sene yakaladığı e, yükselişini, daha doğrusu diri takım görüntüsünü aynen sahaya Trabzonspor karşısında da yansıttı. Yani burada e, en çok hedef haline gelen Orhan Ak. Arkadaşlar şöyle e, bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. Yani hep biz nedense en kötü sonuçlarda hemen teknik direktöre e, yükleniyoruz. Yani e, Abdullah Avcı'da da bu böyleydi. E, ben size Orhan Ak'ı, Abdullah Avcı'yı falan savunacak durumum yok. Öyle bir e, niyetim de yok. Ama bazı hakikatleri yerine koyma adına bazı şeyleri sizlere söylerken bunu sakın teknik adamları savunma anlamında e, ya da onların hiçbir e, kusuru, kabahati yoktur anlamında değerlendirmeyin lütfen. Fakat biz her zaman kolaycılığa kaçıyoruz. Sosyal medyaya bakıyorum, ortalık yıkılıyor. Sanki şampiyonluğa gidiyorduk. Müthiş bir takımımız vardı. Orhan Ak geldi, bu takımı dümdüz etti. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Orhan Ak kimine göre olmamalıydı. Birçok kişiye göre Orhan Ak'la devam edilmemeliydi. Birçok kişiye göre Trabzon'dan bir antrenörle de devam edilebilirdi. Edilebilirdi tabii, bu görüşe ben saygı duyuyorum. Ama yönetimin verdiği bir karar var. Burada da en büyük sebep bence Trabzonspor yönetimi sezon sonunda şu anda takım çalıştırdığı için sezon sonunda düşündüğü Montella'yı veya milli takıma gidemezse sürpriz bir şekilde de olsa yine Abdullah Avcı'yı, ama bence Montella'yı takımın başına getirebilmek için şu anda ona teklif sunamaz. Çünkü adam çalışıyor. Zaten bunu kabul etmiyor. E, Adana Demirspor Başkanı'nın yaptığı açıklamaları gördük. Dolayısıyla hani Trabzonspor e, bu sezondan nasıl olsa geçti diye düşünüyor yönetim ve hal böyleyken fazla da masraf yapmadan e, bu takımı sezon sonuna kadar bu şekilde getirelim. E, fena bir kadromuz yok, çok kötü bir kadromuz yok, çok üst düzey bir kadromuz da yok ama fena bir kadromuz da yok yani.
Ee, bunu düşündü Trabzonspor yönetimi. Orhan Ak'la devam etti. Ha şuna katılırım. Yani Orhan Ak değil de neden Sadi Tekelioğlu'nu çağırmadılar? Bizim kendi öz yöremizin evladı. E, başarısız da sonuçlar alacaktıysak onunla alalım. Veya ne bileyim ben işte e, neden bir Giray Bulak çağrılmadı sezon sonuna kadar? Veya Hami Mandıralı niye devam etmedim? Veya Hami Mandıralı niye alınmadı? Gibi şeyler söylenebilir. Bakın burada Fatih Tekke'yi alamazsınız. Küme düşme potasındaki bir takımla ligde kalma mücadelesi veriyor. Yani burada e, Montella'yı getiremezsiniz. Adana Demirspor'un tutumu ve davranışı, açıklamaları belli. E, hocanın belli bir programı var, onu tamamlamak istiyor. E, burada e, başka da böyle çok şey yapamazsınız ama yerli teknik adamla, yani yerlinin yerlisi, Trabzonlu bir teknik adamla devam edilebilir miydi? Edilebilirdi. Şimdi Trabzonspor yönetimi Montella ile çalışmayı kafaya koyduğu için şu anda gelecek sezonun hocasını sezon sonunda değişeceğinden dolayı, daha doğrusu yeni sezona başka bir hocayla gireceği için o hocanın sözleşmesinin bitmesini bekliyor. Yani bir geçiş dönemi, geçici bir dönem olarak Orhan Ak'la devam ediyor. Şu tercihinize bir kez daha söylüyorum. Yani Orhan Ak değil de Trabzon'dan bir teknik adamla sezon sonuna kadar devam edilseydi şeklindeki görüşünüze saygı duyarım. Ama Trabzonspor Orhan Ak'la Kayserispor karşısında darmadağın oldu. Zaten biz demiştik o yapamaz, bu edemez. Arkadaşlar bunun kabahati sadece Orhan Ak'ın değil. Sizin dört dörtlük bir takımınız bu sezon hiç olmadı. Uyanın biraz ya. Ya bu sezona şöyle bir bakın. Yani bu takımın ee, iskeleti kurulurken yanlış kuruldu. Bu takım sezon başından ta Ağustos ayından beri problem yaşadı. Bu takım hiçbir zaman takım oyunu doğru düzgün ortaya koymadı. Birçok mevkide çok sayıda, mesela on numara pozisyonunda çok sayıda oyuncu varken bazı mevkilerde yeterlilik düzeyi az olan bazı oyuncuların arkasında onlardan daha iyisi veya onlar kadar oynayacak olanın bile olmadığı, yani e, alternatiflerin sınırlı olduğu mevkiler de var. E buna Uğurcan'ın inanılmaz bir formsuzluğu da eklendi. Yani Uğurcan'a ne oluyor bilmiyorum ama eklendi yani. Uğurcan bu değil. Yani buradan Uğurcan'a bir parantez açmak istiyorum. E, Türkiye'nin en iyi kalecisi de kardeşim, Türkiye'nin en iyi kalecisi sensen o zaman vay Türk, Türk futbolunun haline. Evet, geçen yıl ve ondan önceki yıl Türkiye'nin en iyi kalecisiydi. Ne oldu kardeşim? Ne oldu yani? Ha tamam, takım kötü olabilir ama senin tek başına aldığın maçları da biz hatırlıyoruz. Yani gelene geç diyorsun maşallah. Trabzonspor yönetimi derhal Uğurcan'la baş başa oturup konuşması lazım. Ne istiyor?
Parası mı az geliyor? Gitmek mi istiyor? Ona göre Trabzonspor planlamasını Uğurcan konusunda şimdiden yapmalı. Yani bunun ötesi berisi yok daha. Yani bu çocuk eğer ayrılmak istiyorsa ve konsantre olamıyorsa diyeceksiniz ki bana, işte örnek veriyorum, atıyorum tamamen on milyon, on iki milyon, on beş milyon. Bul, teklif getir kardeşim. Ben sana söz veriyorum, seni göndereceğim. Bunu diyeceksiniz buna net bir biçimde. Ama bize kalan maçlarda adam gibi top oyna. Veya diyeceksiniz ki aldığın maaş az mı geliyor? Onun bir değerlendirmesini yapın. Eğer aldığı maaş, aldığı para kendisine yeterli gelmiyorsa, eğer konsantrasyon sıkıntısı bu yüzden kaynaklandığına inanıyorsanız onu da masaya yatırın. Önce Uğurcan'la gelecek sezon devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Bunu bir netleştirin. Uğurcan'la yüz yüze netleştirin. Hatta menajeri araya sokmadan net, netleştirin. Ondan sonra ona göre bir adım atın. Dolayısıyla Trabzonspor bu sezon arkadaşlar dediğim gibi takım oyunu hiçbir maçta hemen hemen hiçbir maçta oynayamadı. Bir Fenerbahçe'yi iki sıfır mağlup ettikleri maçta çok çok iyi mücadele etti. Ama şimdi burada bakıyorsunuz geçen yıl şampiyon olmuş, şimdi hedeflerden kopmuş. Sürekli zikzak çizen, bu zikzaklar sayesinde güvenini kaybetmiş. Başkanını kaybetmiş, teknik direktörünü kaybetmiş. Milli maç dolayısıyla lige verilen arada konsantrasyonunu kaybetmiş. iki üç haftadır maç oynamamış bir Trabzonspor yine konsantrasyonunu kaybetmiş. Yani Trabzonspor, hatta Türk futbolundaki birçok takım bu sene ligden çok fazla tad almadı. Oyuncu gruplar, grupları için söylüyorum. O nedenle bu işi sadece ya Orhan Ak için biz zaten söylemiştik, bu yapamaz edemez şeklinde değerlendirmek de haksızlık olur. Bakın bir kez daha söylüyorum, ben Orhan Ak'ı savunmuyorum. Ama belli ki Trabzonspor yönetimi Montella ile çalışacak. Bu Montella'nın şu anda gelme şansı yok. Bu sezonu yönetim zaten gözden çıkarmış. En azından sezon sonuna kadar böyle devam edelim istedi. Bu bir tercih meselesi. Ha belki önümüzdeki haftalarda bir iki yenilgi daha üst üste Trabzonspor alırsa, ki inşallah öyle bir şey olmaz. O zaman Orhan Ak'ın dayanma durumu da olmaz diye düşünüyorum. Yani sezon sonuna kalmadan Orhan Ak'la yollar ayrılabilir. Çünkü taraftar çok baskı yapıyor. Ama şunu bilin, bu bir çözüm olmayacak. Yani Orhan Ak bir dahaki hafta sonunda veya ondan sonraki hafta sonunda veya üç gün beş gün sonra gidecekse, taraftar baskısıyla gönderilecekse bu da çözüm olmayacak. Bu sezondan Trabzonspor sadece Ziraat Türkiye Kupası'nda bir şey yapabilirse yapabilir. Onun dışında Trabzonspor'un ilk üçe girme şansı yok.
Bunu böyle bir defa kafanıza koyun. Kim gelirse gelsin teknik direktör olarak. Çünkü sorun parasaldır, ekonomiktir, yanlış iskelet kurmaktandır ve konsantrasyon eksikliğinden kaynaklıdır. Bu futbolcuların kafasını bunca yaşanan olaydan sonra toparlamak biraz zor olur. Yani başkan gitti, hoca gitti. Lige birçok kez ara verilerek konsantrasyon dağıldı. Zikzaklı gidişler, gelişler, kazanılan, kaybedilen maçlar derken bir türlü konsantre olamayan şampiyon takım oyuncuları hepsi bocaladı. Hepsi darmadağın şu anda. O nedenle sadece Orhan Ak'a odaklanırsanız yanlış yaparsınız. Bunu söyleyeyim. Bunun bize hiçbir kazancı olmayacak. Ama Trabzonspor yönetiminin ee, ne yapacağını da açıkçası ben de çok merak ediyorum. İnşallah Trabzonspor hani biraz olsun kendini toparlar. Bu en azından bu tartışmaları bir kenara koyarız. Çünkü Trabzonspor'un şu anda en büyük problemi ekono- ekonomik olarak var. Ekonomik problemleri aşması lazım Trabzonspor'un. Bunun için yoğun çaba harcıyor Trabzonspor yönetimi. İnşallah bu, siz dua edin ve e, hep beraber şuna konsantre olmak lazım. Yani nasıl ödenir bu borç? Nasıl bu borcun altından kalkacağız? Çünkü otuz bir Mayıs'a kadar eğer bu borçlar ödenmezse Allah korusun, önümüzdeki yaz döneminde, yani Haziran'da başlayacak transfer sezonunda size tak diye transfer yasağı gelebilir. Ki bu çok yüksek ihtimal. Eğer böyle olursa gelecek sezonda kaybettik, geçmiş olsun derim şimdiden. Bu nedenle yönetimin enerjisini başka konulara harcamamak lazım. Bu sezon geçti arkadaşlar. Bunu böyle kabul edin. Şimdi bir başka konuya gelelim. Vitor Hugo. Vitor Hugo gitti. Ee, hizmetleri için kendisine teşekkür ediyoruz. Trabzonspor'a iyi hizmetler verdi gerçekten. Aldığı para e, anasının ak sütü gibi helal olsun. Ee, iyi bir oyuncu, iyi bir beyefendi bir oyuncu. Takıma çok katkıları oldu. Şimdi bu konuda da bazı çatlak sesler e, okuyorum. Üzülerek görüyorum. İşte yönetim Hugo'yu niye bıraktı? Ya kardeşim, yönetim Hugo'yu niye bırakmasın? Adamın annesi ağır hasta. Görmüyor musunuz kaç defa Brezilya'ya gitti geldi. Kafası burada değil. Bu seneki Hugo'yla geçen seneki Hugo bir miydi? Çünkü konsantre olamıyor. Ailevi problemleri var. Ana, annesinin önemli hastalığının yanı sıra, ağır hastalığının yanı sıra çocukların okul durumu falan var. Aile içi huzursuzluk yaşıyor. E bu adam size her zaman üst düzey verim veremez. Veremedi de. Onun için e, bu konuda yönetimi eleştirmek doğru değil. Ha, başka türlü gönderilmiş olsaydı hiç sebep yokken o zaman size katılırdım. Nasıl? Geçen sene Nwakaeme'nin gönderilişinde nasıl feveran ettiysek hep beraber, ki o zaman da çok şeyler söyledik.
Öyle bir durum olmuş olsaydı ben de derdim ki bu kadar iyi bir oyuncuyu hangi hakla yerini doldurmadan veri, veriyorsunuz diyebilirdik. Ama öyle bir durum yok şu anda. Bu mecburiyetten kaynaklı bir durum. Onun için biz Hugo'ya teşekkür ediyoruz. Vitor Hugo'nun yerine gelecek sezon inşallah daha düşük rakamlara ama en az onun kadar verimli, yetenekli oyuncu bulabiliriz diye ümit etmekten başka şu anda söyleyeceğimiz başka bir şey yok. bin dört yüz altmış bir Trabzon takımıyla bir pilot anlaşması imzaladı Trabzonspor. Celil Hekimoğlu ve e, Ertuğrul Doğan ikilisi ve yöneticilerin katıldığı bir törenle hayırlı uğurlu olsun. Trabzonspor'a her zaman bir pilot takım lazımdır. Yani bu atılan adımı önemsiyorum, önemli buluyorum. Yeter ki amacına uygun şekilde kağıt üzerinde kalmadan bu e, pilot takım uygulamasının üzerine gerçekten ehemmiyetle gidilsin. Ama şunu söylemem lazım. Bu düşünce tarzı güzel ama yani mutlak suretle bin dört yüz altmış bir Trabzon takımının birinci lige çıkması lazım arkadaşlar. Yani iki B'de, yani ikinci ligde olan bin dört yüz altmış bir Trabzonspor takımının, Trabzon takımının Trabzonspor'a çok fazla oyuncu kazandırma anlamında çok çok fazla bir desteği olmaz. Bunu geçmişte gördük. Bu bin dört yüz altmış bir zaten geçmişte Trabzonspor'un kendi pilot takımıydı. Kendi ikinci takımıydı. Ama arada lig olarak bir uçurum olduğu için fazla bir fayda sağlayamadık. Onun için Celil Hekimoğlu, Ertuğrul Doğan el ele verecekler. Ne yapıp edip bu takımı, yani bin dört yüz altmış bir Trabzon takımını, pilot takımımızı birinci lige yükseltmeleri lazım. Birinci ligde oynayacak, hatta birinci ligde kafaya oynayacak bir bin dört yüz altmış bir Trabzon kulübü olursa o zaman Trabzonspor'a gerçekten çok faydası olur. Oynatamayacağınız veya genç olarak alıp ileriye dönük oynatmayı düşündüğünüz oyuncuları oraya verip orada pişirebilirsiniz. Birinci ligde de pişen ve kendini gösteren bir oyuncu ondan sonra Trabzonspor'a faydalı olabilir. Yoksa sadece kağıt üzerine imzaladık, hayırlı olsun dostlar alışverişte görsün mantığı olursa bunun hiçbir anlamı ve hiçbir manası olmaz. Birkaç yıl sonra o pilot takım uygulamasından da vazgeçeriz veya sessiz sedasız bu iş böyle kapanır. Ama amaç gerçekten Trabzonspor menfaatleri ise bu uygulama doğru ama bu uygulamanın gerekleri yerine getirilmeli. Evvela herkes konsantre olup gücünü birleştirip ne yapıp edip bu takımı birinci lige çıkarmaları gerektiğini düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, Biraz daha zaman, biraz daha sabır. Şurada ligin sonuna az kaldı zaten. Asıl yönetimi değerlendirecek olduğumuz, yönetimi daha doğrusu asıl değerlendireceğimiz ve eleştireceğimiz, öveceğimiz noktalar yaz döneminde olacak. Şu anda bu arkadaşların para bulup bu borçların üstesinden gelmesi her şeyden daha evla, her şeyden çok daha önemlidir. Ayrıca Trabzonspor As Başkanı Sayın Zeyyat Kafkas'ı Abdullah Avcı'nın tamamen kişisel egolarıyla ve kendisine hiç yakıştıramadığım şekilde A takımdan iki tane masörü e, kovmuştu. Onları tekrar işe alıp geriye getirip o emektar, onlar gerçekten birer emektardırlar. Ee, ve o iki e, arkadaşımızı, masörleri tekrar Trabzonspor takımını A takımına çağırdı ve görevine, görevlerine iade ettirdi. Onun için Zeyyat Kafkas'a ve yönetici arkadaşlarına bu konuda emeği geçen, fikri anlamda emeği geçenlere teşekkür etmek lazım. O garibanların e, gerçekten e, hakkını teslim etmek lazım. Onlara bir yanlış yapılmıştı. Bu yanlıştan da dönülmüş oldu. Sevgiyle, saygıyla hepinizi selamlıyorum. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.